Misafirlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi ise yükselen terazi burcundayız. Yükselen teraziler aslında samimi insanlardır. Samimi, sıcakkanlı. Çünkü teraziden bahsediyoruz sonuçta. Yükselende de bu etki köprü olma isteği, köprü kurma isteği. Hani aşık bir insandır aslında. Aşık olmadığı noktalarda kendini göstermeyen noktalardır ve aslında aşık olduğu kişi insanlar aşka aşıklık olabiliyor. Estetiğe son derece duyarlılardır, sevecenlerdir, adillerdir, sıcakkanlılardır. Ve herkesle anlaşmak isteyebilirler. Fakat burada özellikle beni tehdit eden biri var dediği zaman genel anlamda biraz daha mesafeli, çekimser, söylediklerine aşırı dikkat eden bir noktaya sahiptir. Ama yükselen teraziler genel anlamda hani biraz eleştirisel yapısı kırıcı olabiliyor. Ama burada aslında seni kırmak istemiyorum, sadece bil diye söylüyorum diyebilirler. Danışmanlardır. Evet, yükselen terazi bir burcunun çevresinde arkadaşları sürekli onu arıyor, sürekli ondan nasihat istiyorsa bilin ki o yükselen terazi. Barıştıran kişilerdir. Ortalığı barıştırmak, hani iki küsü barıştırmak. Çünkü genel anlamda istedikleri hayatlarda herkesin barış içerisinde yaşaması. Savaşa karşıttır bir yükselen terazi. Barışçıldır. Barışçıl oldukları için de çevresindeki kavgalar onlara göre olmayabiliyor. Çevresindeki kavgalar genel anlamda onları sıkan, bayıltan, bunaltan noktalar olabiliyor sevgili, değerli misafirlerim. Onun dışında aşıklardır demiştim. Sevmediği işleri yapmak istemeyenlerdir. Sevmediği işleri ertelerler. Sevmediği işleri, sevmediği olayları, sevmediği kişileri de erteleyen bir özelliğe sahiptir. Sevgili, değerli misafirlerim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esenle kalın ve mutlu kalın.